Merhaba. Şimdi Godex t10 sarıcının nasıl çalıştığını göreceğiz. Öncelikle buradaki aparatı çeviriyoruz. Bunu çıkardıktan sonra boş bir kukayı bu çubuğa yerleştiriyoruz. Daha sonra Japon akmazı buradaki mavi sensörün altından geçirerek tam ters tarafından bu boş kukaya yapıştıracağız. Bunu yapıştırdıktan sonra biraz gerdirmemiz gerekiyor. Mavi sensörün biraz yukarıya kalktığını görmeniz gerekiyor. Daha sonra çıkartmış olduğunuz kapağı tekrar buraya takacağız. Bunu sıktıktan sonra öncelikle Japon akmazın cihaza karşı dümdüz olması gerekiyor. Şimdi cihazı çalıştıracağım.